Arkadaşlar hepinize selam, ben Ferited. Ben Tarık arkadaşlar, nasılsınız, iyi misiniz? Bakın arkadaşlar, Tarık karşıda. Bugün arkadaşlar Tarık'la beraber zombi simulator oynuyoruz arkadaşlar. Hadi bakalım biraz şöyle başlayalım arkadaşlar. Şöyle başlattık abi. Eyvah. Bakın arkadaşlar zombiler geliyor. Olamaz, bu zombiler nasıl savaşacağız biz? Hayır abi, saldırıyor saldırıyor saldırıyor. Bakın abi burada para birikiyor arkadaşlar ve bu biriktirdiğimiz paralarla olamaz abi zombiler. <gasps> Abi bir sürü zombi geldi. Tarık bana yardım et. Benim de silahım yok. Durun arkadaşlar, bilim adamı diyor. <gasps> Eyvah Allah arkadaşlar, zombiler nasıl savaşacağız ya? Silahım da yok Ferited ailesi. Keşke silahım olsa. Silahım olsa zombilerle savaşırdım da vallahi silahım yok. Allah, duvarları kapatacağım arkadaşlar bir saniye. Hemen arkadaşlar duvarları kapatalım ama zombiler gitti bu arada. Duvarları şöyle kapatalım arkadaşlar. Oh be, tamamdır, süper oldu. Tarık senin nasıl gidiyor? İyi gidiyor kanka, ben geliyorum. Ana Tarık arkadaşlar ne yapıyor orada? Tarık ne yapıyorsun? Bak silahım var. Nereden aldın oğlum onu? <laughs> Arkadaşlar Tarık silah almış ya. Baksanıza arkadaşlar, nereden aldın silahı kardeşim? Ben aldım kardeşim, alırım. Vay be arkadaşlar, Tarık'ın silahı var. Tarık bari beni savun kardeşim ya. Yok, kendi kendini savun. Neyse arkadaşlar tamam, kendi kendimi savunacağım Tarık'ın dediği gibi. Bakın arkadaşlar bilim adamı falan yapıyoruz burada. Ne var? Parıltılı. Aha tamamdır, silahım oldu. Oo silaha bakın. Efsane bir silahım oldu arkadaşlar. Glock on sekizimiz oldu. Şimdi arkadaşlar bu silahla zombilerle savaşacağız arkadaşlar ve zombilerin işini bitireceğiz. İşte bu. Bilim adamları ne işe yarıyor arkadaşlar? Anlamıyorum. Bu bilim adamlarına niye para veriyoruz? Aa anladım. Bu bilim adamları işçi işçi. Aynen arkadaşlar, doğru söylüyorsun Tarık ya. Son anda aklıma dank etti. Bu bilim adamları arkadaşlar böyle koydukça daha fazla para kazanıyoruz arkadaşlar. Daha fazla para kazandıkça daha fazla silah ve daha fazla zırha sahip oluyoruz. Bakın mesela, oha bak bir tane zombi geliyor. Bir tane zombi geliyor. Al bakalım. İşte bu. İşte bu. Al bakalım. Al sana. <gasps> Mini zombi, mini zombi. Olamaz. Küçük zombi, küçük zombi. Al bakalım. Hadi arkadaşlar. Aa olamaz, işini bitirecek. İşte bu arkadaşlar, tamam işini bitirdik. Hemen arkadaşlar tek dokuz alalım. Tek dokuzumuz da açıldı. Efsane. Abi şu silaha bakın ya. Oo şu zombiye bakın. Golem zombi geldi. Al bakalım golem zombi, al bakalım. <gasps> Oo, bu ne böyle? Buz zombisi geldi. Buz zombisinin işini bitirdim. Tamamdır arkadaşlar. Abi olamaz. Abi olamaz. Abi olamaz. Allah'ını seversen. <gasps> Hayır ölüyorum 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 ölüyorum. Ölmek istemiyorum abi. Ölmek istemiyorum şu anda. Şu anda base arkadaşlar zombiler bastı. Base zombiler bastı. Ben işini bitirmemiz lazım. Hayır olamaz olamaz. Mermim bitti. Mermim tükendi. Al bakalım. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. Tamam mükemmel abi. Abi şu golem ne kadar güçlü ya. Şu golem ne kadar güçlü ya. Ölmüyor. Tarık sana golem saldırdı mı? Evet saldırdı. Olamaz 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 olamaz. Sıkıştırdılar beni. Ateş zombisi falan da geldi arkadaşlar. Neymiş bu zombiler böyle ya? Bir sürü garip garip zombiler geliyor. Şunun işini bitirelim arkadaşlar hemen. Abi olamaz olamaz ya. Mermilerim de yetmiyor ya. Keşke daha güçlü silahlar çıksa da arkadaşlar. Şunların işini hızlı bir şekilde bitirsem. Abi ooo iki yüz elli üç dolar kazandım. Bir zombi öldürdüm arkadaşlar. iki yüz elli üç dolar geldi. Efsane arkadaşlar, efsane. Hadi bakalım, canları çok az, canları çok az. Alın bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Olamaz. Oo, küçük zombiler çıktı. Abi küçük zombiler çıktı. Olamaz arkadaşlar. Küçük zombiler ne alaka ya? Küçük zombiler ne alaka? Abi öldür şunları, öldür şunları, öldür şunları. Bu arada arkadaşlar zombi başına para kazanıyoruz ya. Efsane abi. Gerçekten şu an çok iyi gidiyoruz yani.
Manyak para kazandık Tarık, ben bayağı para kazandım. Ben de bayağı para kazandım. Zombi öldürdükçe para kazanıyorsun. Evet Tarık, kesinlikle abi. Mükemmel bir özellik arkadaşlar. Şöyle zombileri öldürelim abi. Öldür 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 işte bu. Abi yüz dolar kazanıyorum zombi başı ya. Ama bir sürü zombi var ya. Ben bu zombileri idare edemeyeceğim arkadaşlar. Abi bu zombiler bayağı güçlendi. Tarık ben ne yapacağım? Oğlum kapını kapat. Kapımı kapatacağım arkadaşlar. Kapıyı kapatalım şöyle. Oh be. Abi zombiler girmesin artık kapıma ya. Abi vallahi öldüremiyorum. Aa sıkıştım. Olamaz. Olamaz, sıkıştım burada. Aa, olamaz, sıkıştım. Ne yapacağım ben, ne yapacağım? Durun arkadaşlar, reset karakter yapalım. Abi burada sıkıştık ya. Oyun buga girdi bir anlık. Neyse arkadaşlar, şimdi tekrardan doğacağız. Evet doğduk abi. <gasps> Olamaz, base'in içinde zombiler var. Base'in içinde zombiler var. Hemen silahlarımızı alalım. Hemen silahlarımızı alalım. Gelin buraya. Gelin buraya, base'in içine Giant girmiş. Allah, ne oluyor abi, ne oluyor? Tarık bana yardım etmen lazım. Benim base'i zombiler bastı. Benimkiler de bastı. Yardıma ihtiyacım var. Benim de yardıma ihtiyacım var arkadaşlar. Dur, pencereler pencere. Eyvah, duvarları kapat. Abi öldüm ya. Bu zombiler ne kadar güçlü oğlum ya. Aşırı güçlüler oğlum. Evet çok güçlü. Evet arkadaşlar, gerçekten çok güçlü. Yeni silah açacağım. Yeni silahımızı açalım şöyle. Yeni silahımız Uzi. Yeni silahımızı açtık arkadaşlar. Şimdi Uzi silahımız da, gelin bakalım buraya. Bu silah daha iyi. Efsane silah. Olamaz ya. Abi çok güçlü. Vallahi çok güçlüler. Hadi bakalım, alın bakalım, alın bakalım. Hepinizin işini bitireceğim. Ama bak yalnız zombi başına bayağı iyi para kazanıyoruz. Ama zombiler daha da güçlendi arkadaşlar. Yani bu kadar güçlü olmaması lazım. Gerçekten idare edemiyorum abi. Gerçekten idare edemiyorum. Vallahi aşırı güçlüler. Allah sıkıştım. Olamaz, sıkıştım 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 sıkıştım. İşte bu. Ama bak Giant buradan gelemiyor arkadaşlar. Bakın diğer zombi buradan gelemiyor. <laughs> Tabii gelemezsin dostum buradan. Hadi bakalım şurada zombi düşelim. Olamaz, yanıyorum. Yanıyorum yanıyorum yanıyorum. Hayır abi yanıyorum. Öldüm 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 öldüm. Abi ölüp ölüp duruyorum ya. Bu zombiler bayağı güçlüymüş arkadaşlar. Gerçekten hani ben bu kadar güçlü olacağını zannetmiyordum. Minecraft'taki zombilerden daha güçlüler. Evet daha da güçlü. Aa pompalı çıktı. Aa pompalı çıktı. Pompalı çıktı. Al bakalım. Al bakalım. İşte bu. Pompalıyla arkadaşlar şu zombinin işini bitirdim. Süper. Oh be. Abi artık gidin ya. Gel seni savunmaya geldim. Aha Tarık beni savunmaya gelmiş. Adamsın Tarık, adamsın. Geldim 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 geldim. Adamsın Tarık be. Adamsın kardeşim be. Hadi gel beraber savaşalım. Beraber savaşalım. Oha. Büyücü zombi, büyücü zombi. Tarık ne fırlattın öyle? Molotov kokteyli. Oha Tarık molotofu nereden buldun? Arkadaşlar gelin hadi bakalım saldıralım Tarık'la. Tarık adamın dibi ya. Vallahi adamsın kardeşim. Önemli değil kardeşim. Benim adım Tarık. Bakın Tarık'ın zırhı da var arkadaşlar. Sen kendine zırh yapmadın mı? Yapmadım da yapacağım şimdi Tarık. Bekle işte abi. Zombiler öyle bir saldırıyor ki kanka. Ne zırh yapacak vakit bulabilirim ne silah yapacak vakit bulabilirim. Daha paramı bile toplayamadım. Evet zombiler çok güçlü. Ha bakın burada zırh var, bir tane takalım şöyle. Of abi full set zırh oldu şu anda. Zombilerin işini bitirelim abi. Bunlar ne böyle ya, camdan girmeye çalışıyorlar ya. Allah Allah, bunlar ne kadar güçlü zombiler. Yardıma ihtiyacın var mı? Ee, yardıma ihtiyacım. Yani şu anda yok Tarık kankam. Etrafı kapattım, gidebilirsin. Çok teşekkür ederim. Önemli değil, dikkatli ol. Dikkatli olacağım arkadaşlar. Bakın böyle duvarları falan kapatabiliyoruz. Bakın bir K'ya. Aa bak burayı böyle etrafını duvar yapabiliyoruz. Mükemmel abi, mükemmel.
Birazcık kasılalım da arkadaşlar, etrafı geliştirelim. Ben geldim. Tarık o ne öyle? A T V. A T V mi? Tarık ne yapacaksın A T V'yi? Hadi birazcık gel gezelim. <laughs> Tamam gezelim Tarık, tamam ama ilk önce dur parayı toplayayım, öyle gezelim, bekle. Parayı arkadaşlar alacağım şuradan şöyle, tamamdır abi. Allah ne oldu, bir anda hızlandım. Hadi gel. Olamaz. Tarık dikkat et, Tarık dikkat et. Dur biniyorum kanka. Allah binemiyorum Tarık, bekle. Ana dur, tek kişilikmiş Tarık, beni niye gezelim diye çağırıyorsun? Ne bileyim, iki kişilik zannettim. İki kişilik değilmiş arkadaşlar. Şu iskeletlerin işini bitirelim. Hadi bakalım Tarık. Allah, büyücü zombi benim işimi bitirecek. Tarık bana yardım et. Tamam artık kendin halledersin kendi işini. Abi ben nasıl halledeyim kendi işimi? Allah. Abi zombiler aşırı güçlü ya. Bak bak hala donduramadım. Al hadi hadi. Abi ne kadar güçlü zombiymiş ya. Bir öldüremedim ya. <laughs> Hadi bakalım arkadaşlar. İşte bu. İşte bu. Hadi bakalım Tarık, beraber öldüreceğiz. Beraber öldüreceğiz. Beraber öldüreceğiz. Evet bak bak do- donmuş zombi. Evet arkadaşlar donmuş zombi. Bunu da işini bitirelim. Tamamdır abi. Efsane arkadaşlar gerçekten. Şurayı geliştirsene. Geliştireceğim Tarık, bekle. bin dolara şöyle geliştirelim. Tamamdır arkadaşlar. Şöyle de pencereleri ekleyelim. E ben bunu niye geliştiriyorum ki? Keşke bilim adamı falan koysaydım. Bilim adamı dolmadı mı? Doldu arkadaşlar. Aa bak bir, bir K'ya bilim adamı koyabiliyorum. Bilim adamı koysaydım keşke arkadaşlar. Bilim adamı Tarık daha fazla para kazandırıyor, biliyorsun değil mi? Evet, bilim adamı koymalısın. Evet arkadaşlar şöyle bir de bilim adamı koyalım. Tamamdır arkadaşlar. altı tane bilim adamımız oldu. Efsane arkadaşlar, şu anda deli gibi para kazanıyoruz abi. Şu parayı toplayalım. Bakın arkadaşlar bayağı para gelmeye başladı. Neden daha fazla para geliyor arkadaşlar? Çünkü bilim adamları parayı arttırıyor arkadaşlar. İşçi bunlar, çalışıyorlar ve zombi virüsüne e, şifa bulurken arkadaşlar bize para kazandırıyorlar. Evet aynen öyle. Olamaz, dışarıda bir sürü zombi var. Al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım, al bakalım. Abi artık var ya silahlarım daha da güçlendi Tarık, biliyor musun? Benim de daha da güçlendi. Bu sayede zombileri tek atabiliyorum. Ben de tek atabiliyorum arkadaşlar. Gerçekten efsane arkadaşlar. Şöyle ışıklardan da alalım. Of, ışıklar güzel oldu ya. Vallahi etraf aydınlandı abi. Şu anda var ya bizim merkezimiz bayağı gelişti. Oo, ikinci kata da çıkabiliyoruz. Evet, ikinci kat da var. Evet, ikinci kata da bilim adamları koyabiliyoruz. İkinci kata da arkadaşlar bilim adamı koyalım abi. Bilim adamı gerçekten çok önemli arkadaşlar. Bilim adamları of üç bin beş yüz dolar istiyor. Bilim adamları paramızı arttırıyor arkadaşlar. Bildiğiniz daha fazla para kazanmanızı yarıyor abi. Bakın burada bir sürü bilim adamlarımız var. Gel buraya zombi. Al bakalım. Al bakalım. Abi bu arada zombi başına yüz dolar kazanıyoruz. Tarık ben biraz ortaya gittim, zombi keseceğim. Allah, taş fırlatan zombi. Al bakalım taş fırlatan zombi. Al bakalım işte bu. Of, sekiz yüz dolar kazandım. Tarık bu arada sana bir şey diyeyim mi? Ne oldu? Kanka zombi kes ya. Boş ver yani bir şey yapmayı, para beklemeyi. Zombi kestikçe daha da fazla para geliyor. Evet fark ettim onu zaten. Ben o yüzden sürekli zombi kesiyorum. Evet Tarık sürekli zombi kes kanka. Yani çünkü kestikçe arkadaşlar daha da fazla para kazanıyorsunuz. Baksanıza bayağı geliştim. Bak ben geldim. Ondan Tarık o araba ne? İki kişilik araba. Allah, iki kişilik araba. Hadi binelim arkadaşlar şöyle. Hadi Tarık bizi diskoya götür. Gidiyoruz. Hadi bakalım arkadaşlar şimdi Tarık'la beraber. Of, burada bir sürü zombi var. Hadi bakalım savaşalım savaşalım savaşalım. Sık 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 sık. İnelim, ben arabadan iniyorum abi. Hadi bakalım savaş vakti. Hadi bakalım Tarık bak şu özel zombileri öldür kanka. Özel zombilerden para geliyor. Aa, patlayıcı zombi. Evet patlayıcı zombi kanka, dikkat et. Tarık dikkat et, patlayıcı zombi. Eyvah. Arkadaşlar patlayıcı zombiye dikkat edin bak. Patlayıcı zombi diğer zombileri de öldürdü patlayarak. <laughs> Oğlum zombi başına sekiz yüz dolar falan veriyor. Zombi keselim. Oğlum o zombi ne?
Oo, kaslı zombi. Kaslı zombi. Aman Allah'ım, kaslı zombi. Abi kaslı zombi. Vur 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 vur. İşte bu arkadaşlar. Kaslı zombiyi de öldürdük. Ama mini zombi Tarık. Mini zombi ben işini bitirdim. Tamamdır kanka. Uf, benim sekiz K param var. Benim yirmi K param var. yirmi K mı? Abi efsane gerçekten. Dur bakayım, şurada hazır diyor. Ne hazırı? Aa, arkadaşlar burada bir sürü hediye var. Şu hediyeyi açabilir miyiz? Oo, para verdi. Şunu açalım. Oo, bu da para verdi. Şu anda on altı K param var. Hadi in bakalım, base'ini geliştir. Tamamdır, bir geliştireceğim arkadaşlar. Base'imiz bakın şu anda bu halde. Ve şu an deli paramız var abi. Uf, yirmi iki K paramız oldu. Hadi bu yirmi iki K ile base'imizi geliştirmeye devam edelim. Bayağı bir bilim adamı alacağım. Şöyle şöyle tamamdır arkadaşlar. Bütün parayı bilim adamlarına harcadım. Şuraya arkadaşlar duvar çekeceğim. Daha sonra arkadaşlar ülkede geri kalan parayla da yeni bir silah açmak istiyorum arkadaşlar. Bakın paramız da artıyor görmüş olduğunuz gibi. Hatta zırh açayım abi. Zırha ihtiyacımız var. Şu zırhı takalım. Uf, şuna bakın, efsane. Şimdi P doksan alacağım arkadaşlar. Uf, P doksanımız da süper oldu. Tarık sen arabayı nereden buldun? Araba spawnladım. Allah Allah arkadaşlar, Tarık arabayı nereden buldu ya? Tarık sen ne kadar hızlı geliştin böyle. Tabii oğlum, ben proyum. <laughs> Ne oldu Tarık, gizli bir şekilde yoksa bizden gizli bir şekilde Robux mu yatırdın oyuna? Yo. Allah Allah arkadaşlar, Tarık bayağı hızlı gelişti. Neyse Ferited ailesi. Baksanıza deli gibi para geliyor abi. dört bin, beş bin, beş bin oluyor abi. Bunlar hep bilim adamları sayesinde. Durun bakalım, başka geliştirebileceğimiz bilim adamı varsa abi geliştirelim ve daha da hızlı kasılmaya devam edelim. Bir sonraki bilim adamı sekiz K istiyor. Hadi bakalım arkadaşlar, birazcık zombi keselim ve sekiz K kazanalım. Ona görünmez zombi. İlk defa böyle bir zombi türü görüyorum. Al bakalım görünmez zombi. Of, zombi başına dört yüz elli üç dolar kazandım. Sen de gel bakalım buraya. Bu normal zombi arkadaşlar. Al bakalım. Bu yüz bir dolar kazandırıyor. Gene az değil he, biliyor musunuz? Bayağı para geliyor yani. Evet evet, zombilerden çok geliyor. Ona iki bin dolar kazandırdı arkadaşlar Killstreak'te bulunduğum için. Şöyle arkadaşlar tekrar keselim. Tarık böyle üst üste zombi öldürdüğü zaman daha fazla para veriyor. Evet, fark ettim. Evet arkadaşlar, o paralarla da daha fazla kasılıyorsunuz. Şöyle arkadaşlar hayalet zombi de öldürelim. Hayalet zombi bayağı veriyor arkadaşlar. Hayalet zombi güzelmiş yani. Aha, ateş zombi var. Ateş zombi de efsane arkadaşlar. Şöyle ateş zombi de öldürelim. Efsane. Arkasından arkadaşlar buz zombi geliyor. Bu zombinin de işini bitirelim şöyle. Al bakalım bu zombi. İşte bu. Allah. Oha, bu zombiden maymun bombası çıktı. Maymun bombası mı? Evet, maymun bombası. Bakın arkadaşlar. <laughs> Maymun bombası ne ya? Dur denemek istiyorum, bir saniye deneyeceğim. Aha, ne oluyor? Aa, zombiler maymun bombasına gidiyor. Bir saniye. Patlayacak mı şimdi öyle? Bakalım, merak ettim. Oo, bu ne? Ne oldu? Abi maymun bombası, bu, bu, bu maymun konuşamadım. Maymun bombası diye bir şey var Tarık. Ee, fırlattığın zaman kanka zombilerin hepsi maymun bombasına gidiyor. Ee, ondan sonra sonra Tarık zombiler orada birleşiyor ve bomba patlıyor ve para kazanıyorsun. Oo, süpermiş. Ana! Enderman zombi. Enderman zombi varmış oyunda. <laughs> Tarık zombi arkadaşından da biliyor musun? Gördüm. Vay be arkadaşlar, Tarık'ın zırhı efsane. Tarık beyaz zırhlar yapmış. Bak bende mayın var. Mayın mı? Patlat bakalım. Oo, Tarık'ta granit var. Abi Tarık efsaneymiş gerçekten. Tarık'ta arkadaşlar efsane granit vardı az önce.
Tarık bomba fırlattı. Ona golem ikiye parçalandı. Al bakalım. Al bakalım. Golem küçük parçaları parçalıyor arkadaşlar. Bu ne? Slime golem gibi ya. Bildiğiniz arkadaşlar slime zombi. Vuruyorsunuz daha küçük parçalara ayrılıyorlar. Allah. Allah Tarık ben sıkıştım, bana yardım et. Sen kendi işine çaresine bak. Tamam Tarık, kendi çareme bakıyorum da kanka bunlar bayağı güçlü ya. Allah Allah. Dayanamıyorum yani. Bana bazen yardım etmen lazım. Aha. Zombi zombi. Olamaz arkadaşlar. Büyücü zombi, büyücü zombi, büyücü zombi. Arkasında arkadaşlar kılıcı zombi. Allah! Ne oluyor abi? Ne oluyor abicim? Ne oluyor ya? Abi ne oluyor? Dikkat edin ya. Allah Allah. Şunun işini bitirelim. Tamamdır arkadaşlar. Tarık bayağı paramız oldu kanka. Bence geri dönelim. Evet, geri dönmeliyiz. Ölmeyelim. Evet arkadaşlar. Allah ne oluyor oğlum? Ne oluyor? Zombiler birbirini öldürüyor. Dikkat ettin mi? Evet, evet, bu büyücü zombi çok tehlikeli. Ha şurada bir mayın çıktı. Durun arkadaşlar, bu ne lan böyle? Aha mayın arkadaşlar. Vallahi mayın çıktı. Bakın arkadaşlar, bunu böyle yere koyuyoruz. Ne oluyor sonra zombiler buna basınca patlıyorlar değil mi? Evet patlıyorlar. Tamamdır arkadaşlar. Tarık neyse geri dönelim. Hadi gel. Base'imize dönelim de base'imizi geliştirelim. Tamam geri dönüyoruz. Bak şimdi benim on beş bin dolarım var arkadaşlar. on beş k para biriktirdim. beşte de bir on beş k olsa. Of, vallahi tadından yenmez abi. Bayağı geliştik arkadaşlar. Süper hızlı geliştik. Tarık ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? İyi misin? Arabam nasıl? Araban çok iyi kardeşim. Arabam şekil. Önümden çekil. Bakalım kapımıza. <gasps> elli bin para birikmiş Tarık base'imde. Yuuu! Evet elli bin para birikti abi. Hadi bakalım arkadaşlar, laboratuvarın duvarlarını da yapalım şöyle. Tamamdır arkadaşlar, bakın burada bilim adamları son gaz çalışıyorlar arkadaşlar. Son gaz çalışıyorlar. Ne için çalışıyorlar? Tabii ki de zombi virüsünü cure etmek için çalışıyorlar arkadaşlar. Zombi virüsünü engellemek için çalışıyorlar. Abi yeni silahları da açtık. Of, çöl kartalı. Bakın Deagle'ımız oldu, böyle ikili silahımız oldu. Pat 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 pat. Bir de arkadaşlar böyle Deagle'ımız oldu. Bir tane de arkadaşlar M on altımız oldu. Of, bu silahlar var ya, zombilerin kafasını dağıtacağım ya. Vallahi arkadaşlar bakın Tarık'ın zırhından da çıktı. Şu an Tarık kadar ben de en az geliştim arkadaşlar. Şu otuz dört bin parayı duvarlara harcayacağım arkadaşlar. Ben duvar çekeceğim. Şuraya da arkadaşlar duvar çekelim. Ona <gasps> yeni silah Dragunov çıktı. Oo, Dragunov çok güçlü. Evet bayağı güçlü arkadaşlar. Süper. Merdiven duvarları falan koyalım. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi yeni silahları deneyeceğim. Neredesiniz bakalım zombiler? Neredesiniz bakalım, işinizi bitireceğim. Aa şurada bir tane zombi var. Sniper arkadaşlar bu bu arada, bakın izleyin şimdi. Çat. Çat. Kafasını da attım. yedi yüz dolar kazandım. Şimdi bunu deneyeceğim abi. Of, M on altı da efsaneymiş. Bir de arkadaşlar başka ne var? Başka ne var? Başka ne var abi? Şöyle ikili silah var görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu deneyeceğim arkadaşlar. Hemen bunu da deneyelim. Gel bakalım buraya mini zombi. İşte bu. Süper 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 süper. Şimdi arkadaşlar çöl kalkırtı kartalının yani Desert Eagle deneyeceğim abi. Desert Eagle bakalım nasıl arkadaşlar. Çok merak ediyorum abi. Nerede nerede denesem abi, zombi çıksa da önüme şöyle denesem arkadaşlar. Baksanıza hiç zombi çıkmıyor. Ne oldu, korktunuz mu benden? Geliştim ya tabii, şimdi saldıramıyorsunuz. Her neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna gelelim. Videomuza like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi çok seviyorum, çok seviyorum arkadaşlar. Lütfen bunları yapın. Sağ solda giden video var. Tıkla tıkla tıkla. Eğer arkadaşlar bu videonun devamının gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu Zombi Tycoon serisine devam etmemi istiyorsanız yorumlarda yazın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve bay bay. Görüşürüz.